Hop! Hop!
Arkadaşlar kollar çok yukarı çıkıyor. Daha aşağıda.
Tek tek.
Bel seviyesi. Biraz daha aşağı.
Hop! 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2. Hop! 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 4, 5, 6, 1, 2. Atlamaya gideceğiz ha, tek tek. Tek tek. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, hop, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 5, 6, hop, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 5, 6, hop, 2, 3, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, hop, 2, 3, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, makas ve kara devam. Devam. Hop. Makas. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bana demiyorsun. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tirip tirip tek tek. Aynı anda 1, 2, 1, 2, 1, 2. Kaçma var. Hop. 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. Burada biliyorsun komut geliyor, ondan sonra 1, 2, 3 var. Hop hop komut geldi. 1, 2, 1, 2, 3. Makas, makas, sağ sol açıl. Yayla. Serbest. Trip tip trip tip trip trip tip trip tip trip. Aynı hizada. Trip trip tip trip. Gözlerinle kontrol ediyorsun. Trip trip tip trip. Hop hop. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Al. 1, 2, 1, 2, 3. Evet.